Evet, bugün Janset Pacal'la birlikteyiz. O da bizim ailemize dahil olanlardan bir tanesi. Janset tanıma sürecinin nasıl geçtiğini öncelikle sormak istiyorum.
Ya o kadar güzel geçti ki süreci bitiremiyorum. Çok mutluyum. Size de altını çize çize söylüyordum. Özellikle oyunculara çok tavsiye edeceğim diye. Çünkü fiziksel olarak da sürekli bir değişim içinde olduğumuz için ona adaptasyonu kolaylaştıran bir süreç bu Emshape.
Sizin gibi bu harika sonuçları elde etmek isteyen danışanlara ne diyorsunuz?
Ya koşa koşa gelsinler diyorum. Çok memnun kalacaklar. Hele bir de yani benim biraz düzensiz bir hayatım var. Çok da uslu olamadım aralarda. Yani kaçamaklarım da oldu ama sağ olsun buradaki diyetisyen arkadaşlarım kaçamaklar için de gerekli önlemleri bana öğrettiler. Dolayısıyla süreci gayet sağlıklı ve güzel götürdük. Ona rağmen, yani benim düzensizliğime rağmen çok güzel sonuçlar aldım gördüğünüz üzere. Daha önceki halimi son filmim Adresi Olmayan Evi seyrettiğinizde göreceksiniz. Bu da sonraki halim. Ne diyorsunuz?
Daha anlatmaya gerek yok. Sizler de eğer Janset Pacal'ın muhteşem değişimi gibi bir değişim yaşamak istiyorsanız hiç vakit kaybetmiyorsunuz. Emshape Türkiye'ye geliyorsunuz.
Lütfen.